Kıvanç Tatlıtuğ'u görüntülüyoruz Bodrum'da. Oldukça fit gördük ünlü oyuncuyu.
Tatilde bile sporumuzu aksatmıyoruz.
Tatilde bile sporu aksatmıyoruz.
Bir süredir tatilde. Kafayı dinliyor Kıvanç Tatlıtuğ.
Efendim bayağıdır da tatil yapıyorsunuz. Uzun zaman oldu ama dönüşte ne olacak? Var mı plan, program, çalışmalar, filmler, diziler?
Valla şu anda tamamen dinlenmece. Bütün bir yaz böyle geçireceğiz. Ama kışa enteresan projeler var.
Yeni saç stili beğenildi.
Bir de saç stili birazcık değişti galiba. Geçen gün de Özge Hanım bir paylaşım yaptı. Daha çok sarardım diye ben onunla.
Bilmiyorum. Değişti mi? Bana hep aynı geliyor.
Ne diyorsunuz?
Formda görüntüsüyle ilgili yapılan Kıvanç Kaslıtuğ yorumlarına gülüyor.
Bir ara başlık var diye. Kıvanç Kaslı Tuğ diye. <laughs> Kıvanç Kaslı Tuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Motosikletiyle Bodrum sokaklarında ilerliyor sohbet sonrası. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk kısa kamp arasında Bodrum'da almış soluğu. Okan Buruk sürat teknesinde takılıyor kameralara. Her yıl Bodrum'da arkadaş grubuyla tatile çıkan isimlerden Melisa Döngeli görüntülüyoruz. Pembe bikinisiyle çok formda görünüyor güzel oyuncu. Denizi çok seviyor güzel oyuncu. Kısa molaların ardından arkadaşlarıyla denize giriyor. Show TV ekranlarının sevilen yüzü Ebru Akel tüm güzelliğiyle Bodrum tatilinde. Ebru Akel buraların yerlisi.
Çok güzel geçiyor. Harika. Güneşin alnında tuttum sizi gerçekten. Ben yeni Bodrum'da değilim. Hani böyle son moda aman Bodrum'a gideyim değil.
Ha, siz geliyorsunuz biliyorsunuz biliyorum.
Benim evim var burada çok uzun yıllardan beri. Onun için Bodrumlu sayılırım.
Bodrum ekonomisini biraz onunla da konuşmak gerek. İşletmelerin durumunu analiz edebildi mi acaba?
Yazın da kaç ay? Sezon 2 ay mı 3 ay mı? Siz daha iyi biliyorsunuz. Ne zaman başladı? Tabii ki bütün bu işletmelerin ayakta kalması için de belli giderleri var. Şimdi ben size asgari ücret Murat yanımda olsa başlardı size böyle birazcık ekonomiden konuşmaya ama az kaldı. Yakında onunla da buluşup ekrandaki yerimizi alacağız deyip bağlayayım ben konuyu.
Gelelim muhteşem formuna. Bu güzelliği nasıl koruyor hep merak ediliyor.
İnsanın en yakın arkadaşlarından birinin spor hocası olması başka şeylere mal olabiliyor. Şu an burada kampta 5 günlük bir kampa geldi. Her sabah 9.30'da egzersiz yapıyorum onunla. Ama zaten bu benim yaşam tarzım. Spor yaptığımda kendimi çok iyi hissediyorum ve çok da güzel oluyor. Herkese de tavsiye ediyorum yani. Yes. Olmuş mu? Sezona hazır mıyım diyorsun?
Gayet fitsiniz.
Cem Yılmaz'ı bir eczaneden çıkarken görüntülüyoruz. Bülent Şakrak'la çıktığı balık avı ve paylaştıkları 37 kiloluk orkinos çok konuşuldu.
Geçtiğimiz günlerde Bülent Bey'le balık tuttunuz herhalde bir.
Hayır.
Nasıl geçti?
Bülent Bey'le balık tutmadım.
Fotoğraf paylaşmıştınız.
Evet, fotoğraflar.
Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı Feyza Civeli'yi arkadaşlarıyla çıktığı tatilde sahil turu atarken görüntülüyoruz.
Spend the night at a nice big house. And by then I'll just be someone you've forgotten about.
Kendi tarzını yaratan isimlerden Feyza Civelek, sahil tarzı ve uçuşan etekleri çekiyor dikkatimizi.
Then why'd you close your eyes when you said it out loud?
Deniz o gün dalgalı. Denize giremeyeceğini anlayan Feyza Civelek havuz kenarında.
So sad, didn't think you could change this fast. She's got everything that I don't have. How could I ever compete with that?
Demet Akalın'ın Bodrum sahnesine uzanıyoruz.
Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttim bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün yükselttin bak nabzımı.
Akalın şarkılarıyla konuklarını eğlendiriyor.
Çektim o fişini, yırttım o fişini. Bu yalancı filmi peşinden beri aşkın değişti mi? Seviyorum yine ama başka biri.
Bodrum gecelerinde Mahsun Kırmızıgül konserindeyiz.
Çok karınca gördüm ama üzerine hiç basmadım. Namusumu, şerefimi beş paraya hiç satmadım.
Bütün yazı konserlerle geçiren Mahsun Kırmızıgül, Bodrumlu tatilcileri şarkılarıyla eğlendiriyor.
Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim.